Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu falımı e, Oğlak Burcu ve yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlar için kapattım. Umarım güzellikler çıkar falınızda. Evet sevgili Oğlaklar. Birileri için e, koşturmanız ve yollarınız olacak. Sanki e, bir takım haksızlıklara haksızlıklarla karşı karşıyasınız sanki ama böyle susuyorsunuz, sakinliğinizi koruyorsunuz ama sonunda belli bir süre sonra bu haksızlıktan dolayı böyle bir patlama yaşayabilirsiniz. Onun için söylemeniz gerekiyor sanki. Ee, bölünmüş bir şey çıkmış. Yani bir şey ikiye bölünmüş. Yani ruh olarak mı, hani düşünce olarak mı ya da işte e, kararsız mı kalıyorsunuz bilmiyorum. Bir e, yani bölünen bir şey var. Sanki bu hani bir mal gibi paylaşımı gibi düşünmeyin. Öyle değil. Sanki manevi anlamda bir bölünmüşlük var. Birinden uzak da kalabilirsiniz. Siz bir tarafa, o bir tarafa da olabilir. E, böyle bir olayınız var. Yani eğer eşiniz ya da siz böyle devlet dairesinde çalışıyorsanız resmi bir yerde tayin olayınız çıkacak sanki. O da olabilir. Bulunduğunuz yerden gitmek de bir hani bölünmek anlamına gelir. Çünkü orada kurulu bir şeyiniz var. Düzeniniz, işte yakınlarınız falan var ama siz yola gideceksiniz tekrar ama bu şey değil, gezmek değil. Sanki orada kalınacak bir büyük bir ihtimalle şey böyle terfi ya da işte tayin gibi bir şey var. Bunu be, e, be, buğday tenli ya beyaza yakın tenli e, işte bir erkekten alacaksınız bu haberi. Bazılarınızda böyle çocukla ilgili problem mi var? Çocuk bir çocukla ilgili bir yarım kalan bir şey çıkmış. Yani ya bir şey yarım kalıyor onunla ilgili ya işte onunla ilgili koşturmalarınız var. Belki de hani tayine sıkıyor gidiyorsunuz, çocuğunuz da bu okuyordu bulunduğunuz yerde, o oraya adapte olamayacak. Birazcık zorluk yaşayabilir ya da o istemiyor herhalde gitmeyi. Ee, bir onunla ilgili birazcık e, böyle konuşmalarınız, hafif şeyleriniz var, sıkıntılarınız var. Yani uğraşacaksınız. Dargın olduğunuz birisi varsa size böyle elini uzatıyor o kişiye. Yani e, barışmak istiyor sizinle. Ama siz güvenmiyorsunuz sanki ona.
Güvenilecek biri de değil. Çünkü e, devamlı böyle değişkenlik gösteriyor ya da verdiği sözlerde durmuyor öyle birisi. Para konusunda alışverişiniz var. Ya birine borç verdiniz gelmedi. E, sanki borç olayınız var. Böyle gelmeyen bir şey var. Parayla ilgili sıkıntı var sizde ama bu hani şey değil. Ya çalışıyorsunuz maaşınızı alamadınız e, aksadı ya da işte birine borç verdiniz bu henüz gelmedi. Bunu iç, buna içerlemişsiniz ve bunun için sıkıntı yapıyorsunuz sanki. Birinden kuvvet alacaksınız. Tam böyle sıkışmış bir zamanda bir erkekten böyle bir kurtarıcı gibi bir şey çıkmış. Yani sizi o sıkıntıdan kurtarıyor bir erkek. Küçük bir paket var size. E, hanenizde e, yani belki siz böyle birisiniz. Çok kilo ile ilgili sorun yaşayan birisi var dediğim gibi. Sizin mi böyle bir durumunuz var? Yani kilo ile ilgili. Yani siz buna engel olmazsanız yani bayağı bir bu kilo sorunu böyle devam edecek. Yani obeziteye kadar e, devam edecek. Yani kilo ile ilgili problem var ve bunun tedavisi görülmesi gerekiyor. Bu ileride sıkıntı yapabilir. Yani ya da işte birisi böyle hayatına küsmüş resmen, e, evden çıkmıyor ve devamlı böyle yiyor. Bu da kilo almasına sebep olmuş ya da büyük bir sıkıntı atlatmış. Stresten böyle yiyor, kilo kilo sorunu var yani. Dikkat edilmesi gerekiyor buna. E, çatallaşmış bir yol var. Yani biriyle ya buluşmaya gideceksiniz, güvenmiyorsunuz, gidip gitmemekte tereddüt ediyorsunuz o anlamda. Yani siz buna karar veremiyorsunuz. E, genel yani e, tahmin ettiğim kadarıyla bu bir erkek. Yani görüşüyorsunuz ama işte istekli istekli de değil, nasıl söyleyeyim, güvenmediğiniz için hani gitmek de istemiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki hani ya ben gideceğim yine aynı şeyi söyleyecek ya da hiç çözüm bulmuyor ya da işte yalan söylüyor, senaryo yazıyor. Yani e, sevdiğiniz birisi, seviyorsunuz ama güvenmediğiniz için şey yapamıyorsunuz. E, yani görüşmek istemiyorsunuz. Bunun için düşünüyorsunuz yani.
Kocaman bir köprüden geçeceksiniz. Yani e, büyük, ferah bir yol olacak bu sizin için. Güzel haberlerle dolu. Arapça yazılar çıkmış. Yani e, bağlantınız var mı bilmiyorum. Böyle e, Arapça yazılar ve sanki bu yazılar e, yani ya da şöyle bir şey olarak yorumlayabilirim. E, dua etmeniz gerekiyor. İşte maneviyatınızı güçlendirmeniz gerekiyor. Bir takım sıkıntılarınızı aşmanız için e, biraz maneviyata yönelmeniz gerekiyor sevgili oğlaklar. E, bu sizi rahatlatacaktır. E, dediğim gibi evin içinde bir takım sıkıntılar var. Toplanmış eşyalar var. Böyle gitmeyi istememek var. Alışılmış düzenler var. O düzenden e, ayrılmak istemiyorsunuz siz ya da aileniz ama mecburi bir gidişiniz var. Yol çıkmış size. Uzun bir yol, e, bir değişiklik var yani hayatınızda. E, daha sonrasında size gelecek bir kısmet var. Yani orada sanki böyle bir takım şeyleriniz e, hayatınız da değişecek evinizle birlikte. Bir takım e, güzellikler var. Bazılarınız için de e, evlilik teklifi ya da evlenme olayınız var. E, üç kademede elinize para geçiyor sevgili oğlaklar. Evet, e, bu hafta falım size bu kadar sevgili arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.